Telefon hattımızın diğer ucunda şimdi ise Altınordu Belediye Başkanı Sayın Aşkın Tören var. Kendisi halen sahada, saha incelemeleri sırasında bize de vakit ayırdı. Teşekkür ediyoruz öncelikle kendisine. Sayın Tören, iyi akşamlar, kolay gelsin ve geçmiş olsun hepimize.
İyi akşamlar Meltem Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle ben de bu temenninize iştirak ediyorum. Tüm şehrimize, Altınordu'muza ve Ordu genelinde son günlerde, son 3 günde yaşanan bu etkili yağışlar sebebiyle yağışlardan etkilenen tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimle ben de sizlere katılıyorum.
Evet. Sahada 7/24 aslında hem ekiplerinizle hem de vatandaşla birliktesiniz. Süreci de iyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Son durum nedir Altınordu açısından bakacak olursak? Çünkü iki önemli deremiz var ilçe merkezinden geçen diyebiliriz. Ve o derelerin taşmasıyla birlikte belki de afetin boyutu bu kadar yüksek oldu Altınordu'da. Son durum nedir Sayın Tören?
Evet. Katkı vermek açısından ilimiz içerisinde üç kapılı denizde çarpılan geçen toplamda 12 tane deremiz var.
Evet.
İkisi açık olmak kaydıyla 14 tane dereden bahsediyoruz.
Evet.
Bu son 3 gün içerisinde etkili olan yağışlarda özellikle Bülbül Deresi ve kapalı geçen Aziziye ve Zaferi Milli derelerinin tabii taşması neticesinde yaşadığımız son yılların belki de en etkili sel ve afet felaketinin boyutlarından hiç bahsetmek istemiyorum bile. Ciddi bir sorun yaşadık. Altyapıyla ilgili esasen son birkaç yıl içerisinde
Yani sesimiz geliyor mu? Sesiniz gitti ama. Alo.
Taşması merkezinde özellikle ticari aks olarak ifade edebileceği Düz Mahalle ve Şarkiye Mahallesi'nde ve devamı Bucak Mahallesi olmak üzere birçok mahallemizde yer yer özellikle bodrum katlarında olumsuzluklarla birlikte ciddi bir sınavdan geçtik. Bu manada tabii ki tüm devletimizin tüm kurumları, Ordu Belediye'miz başta olmak üzere bu sürecin, bu krizin yönetilmesinde 7/24 esaslı mesai mefhumu olmaksızın sahada Var olan sorunlara müdahale etti. Hem de vatandaşlarımızın bütün ihbarlarına imkanlar ölçüsünde öncelik sırasına göre müdahale etmeye çalıştı. En büyük tesellimiz böylesi büyük bir felakette can kaybının olmayışı ve yine mal kaybı açısından kırsal bölgedeyim şu anda.
Evet.
Ben Boztepe Mahallesi, ardından Yağızlı, şu an Günören Mahallesi'nde grup yolunda meydana gelen heyelan sebebiyle oradaki durumu yerinde görmek adına ekiplerimle birlikte hızlıca buraya geldik ve şimdi Yıldızlı Mahallesi'ne devam ediyoruz.
Hı hı.
Kırsalda şu anda tespit edebildiğimiz ancak tespit çalışmalarımızın da halen hazırda etkili olan bölgemizdeki yağışlarla birlikte devam ettiğini ifade edebilirim.
Evet, peki meteorolojinin uyarısı ne durumda Sayın Tören?
Çok şükür
Şu an hareket halindesiniz, ara ara kesintiler de oluyor telefon bağlantısında. Dolayısıyla önemli, evet, önemli bilgileri paylaştınız.
meteoroloji, evet, meteoroloji
Çok uzatmak istemiyorum, vaktinizi de almak istemiyorum ama.
haklısınız. Bu gece saatlerine kadar bizler tabii ki olasılıkların sebebiyet verebileceği sonuçlara yine bütün ekiplerimizle, bütün kurumlarımızla koordineli halinde hazırız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Büyükşehir Belediye'miz sorumlu olduğu alanlarda, Altınordu Belediyesi sorumlu olduğu alanlarda yağışla ilgili muhtemel riskleri en aza indirgemek adına tedbirlerini aldı ve var olan önceki gün hafta sonu yaşanan etkili yağışlar sonrasında derelerin taşmasıyla ilgili meydana gelen tabii olumsuzlukların da <clears throat> ortadan <clears throat> kaldırılmasıyla ilgili kent temizliği çalışmasını ve yer yer yine vatandaşlarımızdan gelen ihbarlar doğrultusunda su baskınlarına müdahale etmeye devam ediyor. Ancak bugünkü yağışlar ifade ettiğim gibi Ordu geneline şamil bir yağış ve çok daha etkili bir yağış olunca kırsalda meydana gelen heyelanlar, çöküntüler, yol kapanmaları biraz daha kırsal bölgelerimizdeki mahallelerimize odaklanmamıza neden oldu. Gün içerisinde hem kent merkezinde hem kırsal mahallelerimizde bu gece yarısına kadar etkili olan yağışları takip edeceğiz. Çok şükür yani şu anda can ve mal kaybıyla ilgili ciddi bir ihbar almadık. Ancak maddi hasarlı su baskınlarıyla ilgili müdahalelerimizi yaptık. Devletimizin ilgili kurumları Altınordu Belediyesi ve diğer kurumlarımız sahada çok etkin bir şekilde üzerine düşeni yapıyor. Fakat biz var olan selin sonuçlarına müdahale ettik. Altınordu Belediyesi olarak ve belediye başkanı sıfatıyla yapılması gereken artık iklim değişikliğiyle birlikte düzensiz bu yağışların bu şehrin geleceği için bir kader olmaktan çıkarmamız gerekiyor ve yapısal yönlü bir takım adımlar atmamız lazım.
Kesinlikle çok haklısınız.
Dere yatakları, dere havzaları, dere menbaları ve geçiş noktalarıyla ilgili çok esaslı bir master plana ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu çalışmalar, bu kalıcı yapısal çalışmalar ve yatırımları yapmadığımız sürece biz bu yağışlar iklim değişikliğiyle birlikte artık dünyanın <clears throat> gerçeği olan bu düzensiz yağışların sonuçlarına boyun eğmek zorunda kalırız. Hayır, kalmamalıyız. Bu noktada bilimi, aklı, güçlü devletimizin kurumlarını, devlet aklını, birikimini ve kurumlarla bir arada ciddi bir koordinasyon çalışmasıyla birlikte bu güzel şehrimizi, dereler şehrimizi, kent merkezimiz başta olmak üzere bu güzel memleketimizi artık yağışlar sonrasında bu gibi haberlerle değil, güzellikleriyle birlikte anılmasını sağlamamız gerekiyor. Ben tekrar çok değerli hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu an için endişe verici bir durum yok, ancak yer yer etkili olan sağanak yağışlarla birlikte Civil Deresi, Melet Irmağı, Bülbül Deresi ve yine kapalı geçişi olan derelerimizin taşma riski sebebiyle teyakkuzda günü geçirdik. Ümit ediyorum bu yağışların havzamızda azalmasıyla birlikte bu tehdit ortadan kalkacaktır ve sonrasında şehrimizle ilgili bu bahsettiğim doğrultuda ilgili bakanlıklarımızın da kıymetli destekleriyle bu süreci sorun olmaktan çıkaracağız. Çok yeni Ulaştırma Bakanımızı, yine eski Milli Eğitim Bakanımız, kıymetli milletvekilimizi, Ordu milletvekillerimizin üçünü, önceki gün AFAD Başkanı'nı ve yine AK Parti Yerel Yönetimler Başkanımız Sayın Yusuf Ziya Yılmaz Bey'i bölgede cereyan eden bu olumsuzlukları yerinde görmek üzere ilimizi ziyaret ettiler.
Hı hı. Evet.
Burada bir il koordinasyon kurulu toplantısı yapıldı. Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da katılımlarıyla ve ilgili kurumlarımızın katılımıyla. İnşallah bundan sonraki ilk adımımız havaların, yağışın etkisini kaybetmesiyle birlikte meydana gelen olumsuzlukları alanda tamamen kaldırmak ve sonrasında artık bu konuyla ilgili köklü yapısal çalışmaları, yani dere yataklarıyla ilgili çalışmalarımızı ve mevcut bu olumsuzluklara neden olan durumu ortadan kaldırmak için kararlı adımlar atmak olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız bilgiler için Sayın Tören.
Rica ediyorum. Bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri izleyen çok değerli vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize de saygılarımı sunuyorum. Geçmiş olsun dileklerimle.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sayın Tören sahada şu an Yıldızlı Mahallesi'ne doğru da hareket halindeyiz demişti. Süreç boyunca sahadaydı. İncelemeler, tespitler bir yana vatandaşla birlikte aynı mağduriyeti, süreci yaşamaya da gayret gösterdi. Her zaman halkın yanında olan bir belediye başkanı profili sergiledi. Göreve başladığı günden bu yana bu afette de farklı bir şey yaşanmadı onun açısından diyebiliriz efendim. Geçmiş olsun diyoruz bir kez daha Ordu'ya ve afet gündemini kapatacağız Haber Kritik köşemizde. Vatandaşlarımıza bir kez daha uyarımızı tekrarlayalım. Lütfen birkaç gün çok kritik. Bu kritik günde bakın 7/24 yetkililer sahada yoğun bir mesai yürütüyor. Onlara yardımcı olalım. Gerekmedikçe trafiği aksatmayalım. Özel araçlarımızla yola çıkmayalım. Meteoroloji uyarılarını ve yetkililerin uyarılarını takip edelim. Dere kenarlarında bulunmayalım. Riskli bölgelerde zaten uyarılar yapılıyor. Boşaltılması gereken alanlar varsa lütfen boşaltalım. Yani bu süreçte biz de yetkililere destek olalım, yardım edelim ve inşallah bir daha böyle afetlerin yaşanmaması için alınması gereken önlemleri alıp hayata geçireceğimiz günler olsun. Hani söylemiştim ya, bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakanı da aynı şeyden bahsetti. Artık radikal önlemler almamız gerekiyor. Radikal iyileştirmeler yapılması gerekiyor dedi. Bir an önce bu radikal kelimesini tanımlayan işlemler, uygulamalar, projeler hayata geçer diyelim ve bültene devam edelim.